Bir varmış, bir yokmuş.
Şu dijital yalnızlığımızı bir kenara bırakıp birbirimizin yüzüne mi baksak acaba?
Abi az sal ya beni. Git kitaplarınla ilgilen. Önemli bir şey izliyorum.
Elbette kitaplarla ilgileneceğim. En azından bizi farklı ufuklara yelken açmaya teşvik ediyor senin bu küçümsediğin kitaplar. Neden insan denen varlığın özgün olduğunu unutup kendinizi bir kalıba sıkıştırıyorsunuz ki? Aslında sizi de anlıyorum. Bir hiç olmak istemiyorsunuz. Yalnız ruhunuzu bir anlık bile olsa değerli hissetmek ve insanlar tarafından önemsenmek istiyorsunuz. O dalıp gittiğin dünyada bir değerin yok. Aslında bir hiçsin. Sanal bir gerçeklikte birkaç frekansın seni var edebileceğini mi sanıyorsun gerçekten?
Dedikleri mantıklı geliyor aslında. Ben bile bazen telefon başında ne yapıyorum ulan ben deyip kendi kendimi sorguluyorum. Galiba ben de bu içinde bulunduğum durumun bir paradoks olduğunu biliyorum. Ama iradem devre dışı kalıyor.
Kitaplar da aslında sihirli bir değnek değil. Ta ki kitapların bizi düşünmeye yettiğini anlayana kadar. Sanki bilmiyor muyum bu tür konuların iç karartıcı olduğunu? Asla bu tür şeylere odaklanırken mutlu olamıyorsun. Zaten mutluluk da düşünmeye engel değil midir? Unutma ki seni besleyen şeyler acılar ve gerçekliktir.
Haklısın ama senin neden bu kadar içinde oğlum? Böyle sanki biri bir şey yapsa da konuşsam, döksem içimdekileri diye beklemişsin resmen.
Aslına bakarsan bütün bunları konuşuyor olmamın pek bir anlamı yok. Ve içimi dökmek ile ilgili bir mesele değil.
Bunları konuşuyorum çünkü artık gerçeklik ile bütünleştim. Sen şu an anlık olarak aydınlandın. Yarın bu konuştuklarımın hiçbirini hatırlamayıp yine monoton hayatına geri döneceksin. Ama her ne kadar unutursan da bir fikir kırıntısı kalıyor geride.
Abi neden eziyorsun beni? Ben de çizim yapıyorum. O bir sanat değil mi? Onun bir anlamı yok mu?
Sen hiç yaptığın çizimdeki çizgilerin varlığı boş yaprağın ise hiçliği temsil ettiğini düşündün mü? Eğer düşünmediysen elbet bir gün düşüneceksin. Resme yönel.
Hoş geldin kanka. İsim neydi bu arada?
Hoş buldum. Aydoro ben kanka. Sizin isimler neydi?
Ben Tuna bu arada.
Ben Gökhan. Memnun oldum kanka.
Memleket neresiydi kanka?
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum.
Nasıl ya? Peki aile falan?
Kanka onları da hatırlamıyorum ki.
Anladım kanka. Sıkıntı yok. Tekrardan hoş geldin.
Resme yönel.
Hissettiniz mi?
Neyi hissettik mi kanki?
Tehdit altında olduğumuzu.
Ne tehdidi kanka? İyi misin sen? Neden bahsediyorsun?
İnsanın anlamsız bir varlık haline geldiğini ve kendi kendini yitirmeye çalıştığını görmüyor musunuz?
Neden anlamsız bir varlık haline geldiğimizi düşünüyorsun ki? Peki ya sana göre anlamlı bir varlık haline gelmemiz için ne yapmamız gerekiyor?
Başkalarının oluşturduğu tabularla, fikirlerle ve kurallarla yaşıyorsanız anlamsızsınız. Bir özünüz yok. Siz ham bile değilsiniz, hiçsiniz.
Okey, tamam. Peki ya sen nesin? Neye göre yaşıyorsun?
Peki ya sen piştin mi?
İnsan varoluşunu yaratır, biçimlendirir. İnsan özgürdür. Ne isterse onu yapar. Ama bunun yanında da özgün olmalıdır. Ben sanat aracılığıyla özümü buluyorum. Peki ya siz hiç özünüzü bulmayı denediniz mi?
Düşünsene, varız ama yokuz aynı zamanda. Varlık sıradan ve bu şekilde bir yokluk ise hiçlikten farksız.
Bu yatakta dolmadı gitti kanka. Yeni biri gelmiyor herhalde. Biz bizeyiz yine.
Bu yatağın üzerindeki defter senin mi lan?
Yo, benim değil ki.
Bu defter kimin o zaman?
Bu ne lan böyle? Saçma sapan çizimler var içinde. Baksana şuna.
Boş ver kanka. At çöpe gitsin. O da yeterince karışık zaten.